Evet oyun, bugün sizlerle birlikte Kore mutfağına gitmiş bulunmaktayız. Yani gidiyoruz.
Gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Ben hiç Kore restoranına bir kere gittim. Ama böyle burası çok büyük bir Kore kasabası gibi bir yer.
Evet.
Yani ben çok bilmiyorum, o yüzden gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Etkinlik alanları falan var. Hadi bakalım arkadaşlar.
Anahtarımızı alalım.
Annem araştırmış.
Evet.
Stalk yapmış bir. Evet oyun, şimdi biz çıkıyoruz. Yani
Şimdi gidiyoruz ufak ufak.
evet anne anne dikkat et.
Ay <laughs> annem düşüyordu.
Kameraman
Şöyle.
Kameraman düşüyordu.
Kameramanın zor anlar.
<laughs>
Gidiyoruz arkadaşlar. Yolumuz çok uzun.
Evet çok uzun. Ben uzun yolculukları hiç sevmem ama ne yaparsın, katlanacağız.
Üç aktarma yapacağız. Yok, iki aktarma. Yok, bir.
iki aktarma.
Bir aktarma. İki aktarma yapacağız. Aa, yağmur çiselemeye başladı.
Evet. Hava da yağmur.
Ay.
Bakalım orası kapalı bir yermiş. İnşallah iyi olur.
Ay inşallah.
İnşallah.
Görüşürüz arkadaşlar orada.
Görüşürüz varları. Şimdi biz metroya gelmiş bulunmaktayız ve oradan gideceğiz. Gidiyoruz şu an. Hala yoldayız, varamadık.
Hava çok soğuk bugün.
Evet hava çok soğuk. Evet varlar. Şimdi biz metro metropise gelmiş bulunmaktayız ve yoldayız. Şu an e, iki durağımız kaldı. İki durak sonra ineceğiz. Abla ne yapıyorsun?
Saçını düzeltiyorum.
E, Neyse biz şimdi be, e, konuşamıyorum.
<laughs> Utandı.
<clears throat> Yani iki durak sonra ineceğiz ve çekmeye devam edeceğiz varları. Görüşürüz. Varları şimdi biz bu dediğimiz yere gelmiş bulunmaktayız.
Bomonti Adaya geldik arkadaşlar. Seoul Kitchen için. Şimdi biraz etrafı gezdirsin bize Sümeyye.
Evet.
Neler var?
Evet, burayı hiç bilmiyorum ama neyse biz gidiyoruz işte. Neyin mi arasını?
Yok, gezelim diye gittim. Gördüm ben yeri.
Ha tamam. Evet ambarları böyle gördüğünüz gibi ağaçlık alanlar var. Çok güzel yapmışlar. Işıklar var. Sarı ışık, sarı değil, turuncu ışıklar var.
Ha bak.
Böyle bir yer var böyle.
Bak.
Görüyorum. Evet ambarlar, işte burada Seoul Kitchen var. Hemen buraya gidiyoruz. Bakalım ee, Kore yemekleri nasıl olacak bilmiyorum.
Arda Gül.
Tadına bakacağız. Hemen gidiyoruz.
Hadi gidelim bakalım.
Evet ambarları.
Bakacak mıyız tadına? Ben bakmayı düşünmüyorum ama.
Ben bakacağım ablacığım. Sen bakmayabilirsin.
Bakacağız bakalım nasıl bir yermiş.
Evet.
Hadi gidelim bakalım nasıl bir yermiş.
Evet.
Evet ambarları, şimdi biz içeri giriyoruz.
Hadi gir bakalım Sümeç.
Hoş, hoş geldiniz falan diyormuşum ama öyle denmiyor. Neyse.
Merhaba.
Abla geç.
Kişi miyiz?
Evet, üç kişiyiz.
Tamam, istediğiniz yere oturabilirsiniz. Buyurun lütfen.
Şimdi şöyle ki istediğimiz yere oturacağız. Nereye gidiyorum? Evet ambarları. Şimdi burada ay, çok güzel ya. Anne şunu çeksene ya.
O ne?
Bence çok tatlı. Ben bunları Among Us karakteri olarak atıyor, at, ediyorum. Çünkü Among Us'a benziyorlar. Ama daha tatlılar. <laughs> Bu, burada da kaktüs var. Ama Among Us'ta kaktüs karakteri yok. O yüzden bunu atayamıyoruz. Ondan sonra böyle burada asmak için
Onu insanların askılıkları onlar.
evet askılıklar, geçelim o zaman.
Yürü yürü şöyle git.
Orada kediler var. Ben kedileri daha çok sevdim. Aha bak işte size erkek K-pop grubu. Burayı da çek anne. Bakın erkek K-pop grubu var. Tasviri yapmışlar bence. <laughs> Yüzlerini tam olarak göstermemişler. Beğendim bayağı. Şimdi hadi gelin bakalım nasıl tatları varmış.
Geçin şöyle burada Sümeyye.
Tamam. Hiçbir fikrim yok biliyor musun? Çünkü benim Korecem o kadar iyi değildi. Pratikten kötüyüm ben. Ama burada kalp var. Anladığım tek şey bu. <laughs> Ne yani komik değil gibi yani, bilmiyorum.
Koreceleri okuyamıyoruz maalesef arkadaşlar.
Şurada koku diyorsun. Ama burayı gösterebiliriz. Gel, burada güzel kıyafetler var. Bakın hemen bari burada formalar var. Stip S T B A. Bu ne demek?
S T B A ne demek Sümeyye?
Hiçbir fikrim yok.
Ha?
Hiç.
Benim de hiçbir fikrim yok valla.
Burada Kore bayrağı var ama dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Belki takımın adı falandır. Olabilir yani. Kore takımının adıdır.
Evet, bak bir şey yok.
Ne yazıyor? Bayağı uzun bir şeyler yazmışlar ama anlayamıyorum.
Aynen.
Şöyle burada da böyle güzel bir yer var. Burada gülen surat var. Bakın ben buyum. Gülen surat benim. <laughs> Neyse. Şaka bir yana biz şu yemeklerin tadına bakalım. Hadi bir yere oturalım artık. Evet ambarları gördüğünüz gibi burada e, Kore, Kore için çubuklar var ama şöyle bir gerçek var ki ben bunları kullanacağımı çok çok iyi bilmiyorum. <laughs> O yüzden böyle çok kocaman değişik kaşıkları da var. Çok yuvarlak. Bizimkiler bu kadar yuvarlak olmuyor. Böyle bence çok değişik bir kaşık.
Chopstickleri göster bakayım bana.
Tabii.
Ben bu chopstickleri kullanamıyorum ki. Ya böyle
Ben de ilk kez metal chopstick gördüm ha.
Ben göstereyim sana.
yapamam chopstickle.
Şimdi.
<laughs>
Arigato gozaimasu. Canım. Şöyle alıyorsun.
Evet. Öğretmen ablacığım.
Şöyle işte. Bu kadar basit.
Ha.
Getir elini. Anne kahve falan içmeyecek misiniz siz?
Kahve yok ki, olsa içecektim ben.
Meyve suyu al, bir şey al. Ben vallahi yemeklerini yemediğim için almıyorum.
Evet bari. Şimdi bizim tatlımız geldi. Yani benim sipariş ettiğim tatlı geldi. Şimdi onu yiyeceğim. Bakalım bu tatlı nasıl bir tatlıymış. Böyle sıcak, şöyle çok güzel görünüyor. Peki bu dondurma ne için? Yani bunu böyle kaşıkla mı yiyeceğim? Şöyle mi? Biraz fazla mı oldu ne? Ama bir dakika, geliyorum hemen. Hemen hepsini önüme çekiyorum. Çok soğuk. <laughs>
Bence içine bandırman lazım.
Ha, böyle mi?
Hayır.
Aa, olmadı.
Zeynep göstersene.
Aşkım bak.
Bekleyin, yiyeceğim önce.
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Önce annesi diyeceksin.
<laughs> Önce teşekkür ederim.
Neyse yok. Yap ablacığım. Oo, o çikolata mı?
Aç ağzını.
Hmm.
Güzel mi?
Güzel ama ben biraz çiğnemek istedim konuşmak için. Yiyeceğim.
Elinde ya, elinde. Bandır Sümeyye.
Tabii. Ya.
Gözüme biraz benim kameramda da çık. Şöyle göster.
Evet envarlar, gördüğünüz gibi bu tatlının tadı çok güzel ama e, bu Kore'de meşhur mu bilmiyorum. Çünkü Kore filmleri veya dizilerinde görmedim.
<laughs> O zaman meşhur değil.
Herhalde değil. Ama tadı çok güzel.
Beğendin mi?
Ben bayağı beğendim. Evet. Bir dakika.
Sen de Zeynep.
Bir dakika.
Bayağı güzelmiş bu. Kore şehri mi var? Hep Kore'ye gitmek istemiştim. Harika. Denesek mi?
Bilmem.
Hadi gelin bakalım.
Ama ben Korece şarkı söyleyemem ki.
Türkçe de var bak.
Burada karaoke mi? Gel bakalım.
Hadi gidelim gel. Ama kızlar bizi çekmesin.
Çekmeyeceğim onları.
Bence çekme onları.
Bir şey var.
Bu ne? Blackpink. <laughs> Aklıma bir Blackpink geliyor ama yani başka da grup bilmiyorum. Özür dilerim. Ama burada grup, farklı gruplar da var. Ama hiçbirini bilmiyorum ki. Ha, çok güzeller. Çok güzeller ama hiçbirini bilmiyorum.
Sen git Zeynep, otur bir yere git.
Biz çekim yapacağız.
Sen konuş Zeynep.
Evet Ömbarlar. Şimdi burada başka bir grup daha var ama ben bu grubun adını da bilmiyorum. Bence buradan çıkalım çünkü bu insanlar çok şarkı söylüyor. Biz bence başka şekilde çekelim. Hadi gidelim. Defolalım hadi. Lütfen. Burada Ömbarların menü şöyle. Hemen buradan menüye gidiyorsun ve burada ne sipariş ettiğini görüyorsun. Gördüğünüz gibi biz bir tane böyle kıva begi. Burada böyle restoranın şeyi var. Ne alacağını şuradan seçiyorsun. Kore lezzetleri. Kore böyle neler alabileceğini gösteriyor. Biz buradan tatlı aldık. Hemen size tatlıları göstereyim. Bizim aldığımız tatlı şuydu. Bakın enbarları. Bu tatlıyı aldık. Tadı bak. Bakın enbarları burada ne yapıyorlar? Her seferinde bu telefonlardan klipler dönüyor. Gördüğünüz gibi bu mutfağın, yani bu restoranın klibi dönüyor. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi bunlar şehre geliyor ve şehirde de her şey aslında Türkçe. Ama bunlar için Korece'ye çevriliyor bir anda. Türkçe yazılar bir anda Korece oluyor. Çünkü onların dili Koreli olduğu için Korece'ye dönüyor bir anda. Ve burada da mısır satın alıyorlar. Ve mısırın tadına bakıyorlar. Sonra gezmeye devam ediyorlar ama hepsi Korece oluyor. Çünkü Türkçe anlamıyorlar. Bence gayet çok güzel bir klip olmuş. Ben bayağı beğendim. Bakın barları şimdi aşçılar yemek yapıyorlar. Bu klibi de göstermek istedim. Burada şefleri tanıtıyorlar. Böyle çok güzel yemek, Kore yemekleri yapıyorlar. Aşçılar bence çok iyi çalışıyor. Ben bayağı beğendim. Klibi çok iyi yapmışlar. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Tadı bayağı güzeldi. Ben bayağı beğendim o tatlıyı. O tatlıyı çok sevdim. Ama büyük ihtimal Kore'de çok ünlü bir tatlı değil. Çünkü hiç Kore dizilerinde ya da filmlerinde görmedim. Ben bayağı beğendim. Neyse bari bunu da demek istedim. Görüşürüz. Bakın Emre varları, ben bunu A T V sanıyordum ama meğersem bu galeriymiş. Bakın burada Seoul Kitchen var ama birkaç kişi bir saçma sapan fotoğraf çekmiş. <laughs> Harika. Ben bayağı beğendim. Burada böyle bayağı bayağı fotoğraf var. Beni de görebiliyorsunuz buradan. Bir dakika. Bakın. Ne? Ne? Beni, beni gösteriyor. Neyse. Bu kadardı.
Evet ön barları gördüğünüz gibi iç mekandaki resimleri göstermek istiyoruz. Böyle çok güzel şeyler var. Burada make-up var. Tavuk var. Sonra yemekler var. Sonra güzellik şeyleri var. Elma var. Filmler var. Burada baya baya şeyin reklamı var. Baya baya burada <laughs> adam köpek tutuyor. Çok tatlı görünüyor. Ben baya sevdim bu yeri.
Bakın barları. Tavuk tutan bir tane tavuk var. Yani birazcık komik diyebiliriz. <laughs> Neyse. Ben bunu gördüm. Onu göstermek istedim. Barları bu kadardı. Bakın Emre mamaları, orada ne var? Bir tane bulut. Hem de gök kuşaklı. Bence çok güzel görünüyor. Sizce nasıl? Yorumlar yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet barları, bakın orada ne var? Şurada bir tane balık kraket var. Hep onu denemek istemiştim ama hiçbir yerde bulamadık. Eğer onu bir gün bulursam deneyeceğim.
Neyi denemek istedin?
B T S mi bunlar?
Evet. Galiba. Ama çok eski videolar. Evet, B T S.
Barları video bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.